Burada da yok.
Aramadığımız yer kalmadı be abicim. Ayaklarım şişti vallahi. Nereye gidebilir?
Bilmiyorum. Bilal'in adamları her tarafta onu arıyor. Görürlerse %100 vururlar.
Çok yoruldum be abicim. Sana bir hikaye anlatayım mı?
Müstehcen mi?
Müstehcen.
Anlatma.
Gizli aşk bu, söyleyemem derdimi hiç kimseye.
Asım gelmişse muhakkak arar. Bizim eski mekanımızın yanındaki okulda arar. Postu oraya serip beklemeliyiz.
Sen bu aklınla çok yaşa abicim, helal olsun! Dur sana bir hikaye anlatayım.
Müstehcen mi?
Müstehcen.
Anlatma öyleyse.
Ya ben bu hikayeyi ne zaman anlatacağım be abicim?
Yok mu sana sataşan, seninle uğraşan, tavşan kaç, tavşan kaç, tavşan kaç. Bahçede bir tavşan uyuyordu, uyuyordu. Sana sataşan.
Bu adamı merak etmeye başladım. Kaç gündür gelip gidiyor ve saatlerce oturup Elif'i seyrediyor. Gene bir yığın hediye getirdi.
Merak ediyorlar. Elif'e bu kadar yakınlık duymanızın sebebi nedir? Öksüz bir çocuğa duyulan bir acıma mıdır, yoksa sadece yardım duygusu mudur?
Elif benim kızıma çok benziyor. Onun adı da Elif'ti.
Kızınız şimdi nerede?
Öldü.
Özür dilerim. Acınızı tazelemek istemezdim.
Şimdi yakalayacağım! Yakaladım işte!
Çok mu seviyorsunuz Elif'i, üstüne titriyorsunuz?
Ben yetimhanede büyüdüm. Elif geldiğinde 4-5 yaşlarındaydı. Ben büyüttüm diyebilirim. Önceleri hep anne baba diye ağlardı. Ama şimdi bu yalnızlığa alıştı.
İnsan hayatı bir yalnızlıktır aslında. Hepimiz o derdin içindeyiz. Elif'i tekrar görmeye geleceğim.
Adınız?
Asım.
Asım abim!
Asım abi!
Asmin! Kemal!
Allah be! Neredesin be abi be? Seni aramaktan Allah'ımız şaştı! Korsan Bey abimin kafası çalıştı da seni bulabildik!
Bu ne biçim hal lan?
O biçim Asım Bey abicim! Hadi buluşmamızın şerefine kapıları çekelim! Üsküdar'a giderken aldı da bir yağmur. Üsküdar'a giderken aldı da bir yağmur. Kalbimin setresi uzak, yüreği çamur. Kalbimin setresi uzak. Yaşlandık be bey abicim. Ha, bak sana bir hikaye anlatayım.
Müstehcendir.
Müstehcen mi?
Müstehcen.
Hı, anlatma.
Peki bu hikayeyi ben kime anlatacağım be bey abicim?
Cümbüşünü anlat, şarkı olur. İşler nasıl?
Sen gittin, her şey berbat oldu abi. Senin arkadaşın olduğumuz için çok sıkıntı çektik. Sana diş geçiremeyenler bize çullandılar ama Allah'ın izniyle paçayı kurtardık. Bilal çok kuvvetlendi, bayağı sözü geçen bir adam oldu. Şimdi bütün İstanbul'da seni arıyorlar.
Arasınlar.
Çok tehlikeli abi.
Ben bu işlerden elimi ayağımı çektim.
Seni rahat bırakmazlar.
Biz sabırlı adamız. Kino dersin, o bilir. Buraya geleceğini hiç sanmıyorum. Biz de gazetelerden öğrendik, sizin gibi. Adresim burada yazılı. Eski erkekliği kalmışsa o beni arar, yoksa ben onun canını okurum.
Kim o?
Benim Asım. Ne oldu yüzüne?
Hiç, ayağım kaydı, düştüm.
Kim geldi?
Kimse gelmedi.
Kim geldi?
Düştüm diyorum, ayağım kaydı.
Düşmüş ve ayağa kaymış.
3-5 kişiye estetik ameliyatı yaptım. Fakat kimse bilmiyor yerini.
Gidebileceği bütün yerleri araştırdılar. Bir iki kişi gelip gittiğini söylemiş. Fakat nerede olduğunu bilen yok.
Bulup bana getirmezseniz gözüme görünmeyin. Size 24 saat mühlet. Herkes biliyor ki Asım Mavzer'in kara cellatlık devri tarihe karışmıştır. Korkusundan ortalıkta bile görünemiyor. Çekiniyor bizden. Zamanında o herkese damgasını vurdu. Damga vurma sırası şimdi bize geçti. Bir elime geçerse yapacağımı biliyorum. Ona öyle sürprizlerim var ki!
Beni aratıyormuşsun.
Gelmemeliydin buraya.
Çoktan çok, azdan az ölür, unutma. Taşıdığım canı hiçbir zaman kendime ait görmedim.
Gelmemeliydin.
Eski davaların altını çizeli yıllar oluyor.
Ben hiçbir davanın altını çizmedim. Hiçbir hesabı kapatmadım.
Ben kapattım. Fazla ısrar edersen yeni bir sayfa açarım. Lakin yükü ağır gelir, kaldıramazsın. Çok kan dökülür. Artık kan dökmek istemiyorum, beni mecbur etme. İçinizde jilet kullanan kim? O sen misin? Bir daha jilet kullanmayacaksın.
Dur! Durun! Sana 24 saat mühlet. Şehri bırakıp gideceksin. Gitmezsen kendini gömecek mezarlar ara.
Benim adım Asım Mavzer. Ne zaman nereye gideceğime ben karar veririm.
O eskidenmiş.
Her zaman, her yerde. Beni mecbur etmeyin.
Yılmaz, Osman, Necati.
Daha ilk adımda fos çıktınız. Sizi gördükten sonra bu adam hiç korkar mı bizden, ha? Korkar mı? 24 saat içinde bizden yılıp şehri terk etmeli ya da ölmeli.
Yağmur, kar, rüzgar! Ne var Elif, ne düşünüyorsun?
Niçin bütün insanlar Asım amca gibi iyi değil?
Dünyamızda iyi insanlar çoktur Elif, Asım amcan onlardan biri.
Onların en iyisi. Düşünüyorum da Asım amca gibi babam olsaydı başka hiçbir şey istemezdim.